Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir Sevgi kanalı sizler için yepyeni Halil İbrahim Ceyhan'ın en muhteşem paylaşımlarından festival alanında gelen muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hepsini beğenip kanalıma destek olursunuz. Halil İbrahim Ceyhan festival alanında muhteşem yerini aldı. Muhteşem görüntüleri, çok güzel süper paylaşımları paylaşmaya devam ediyor arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. İzlemede kalın, hoşça kalın. İyi seyirler.
Kalbim. Çok ağladım çok çoğu gece, ne gün döner diye bekledim. Yazık oldu yıllara yazık, anıları nasıl unutup sildim. Ne olduysa oldu bitti, dön adaletsiz hasretim. Çok iyi.